Abi bu senin.
Eyvallah. Abi lokma yine tamam, ne yiyeceksen ye.
Böyle bir ekmeği size bu saatte babanız getirmez.
Çek çek çek. Çek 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 çek. Sağlı sollu frikik yap, frikik yap, sen frikik ver.
Ha.
Oğlum babam mezarda lan.
Karıştırma adam, ölmüş gitmiş adam karıştırma.
Karıştırma.
Küçük Erol Taş'tan kesitler.
Ha, alttan metinmiş yazıyor. Çek çek çek. Ha. <laughs> Çek çek hayır. Koy bir yere sabitle. Ellerim yağlı, ben alacağım da. Çek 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 çek. Arada konuşma ya. Yeni kıtlıktan çıktı. Afrika'dan geldi.
Beyefendi, siz Erzurum'un dağlarındaki <laughs> ayılarla bir akrabanız var mı?
Var var.
Alsana.
Ağzınızdaki yağları da çekebilir miyim beyefendi?
Çek çek.
Bak bak.
Neremi istiyorsan çek. Eğil biraz daha aşağıda çek.
Terbiyesizlik yapma oğlum, ağzımda elim yapma.
Ne diyeyim çek diye.
Bunu, bunu YouTube'a vereceğim.
Face'e koy lan.
YouTube'a vereceğim, YouTube'a. Milyonlarca kişiye izleteceğim.
İzlet amına koyayım.
Sana milyonlarca kişi tıklayacak abi.
Tıklayacaklar mı? İyi abi tıklasınlar abi. Ay.
Adını soyadını da yazacağım oraya. İsmini yazanlar bulsunlar.
Yaz he. Mesela adres.
Bulsunlar abi. Ünlü oluruz. Ondan sonra ben seni burada sabaha kadar inletirim burada.
Niye?
He.
Ne oluyorsun?
Ondan sonra var ya böyle ne bileyim abi.
Bunlar daha yakıt almadı mı ya?
Gürbüz, ne tahta gel.
Kalkan.
Beklesin.
Bir saniye.
Ya asıl pompaya gidiyoruz zaten. Orada bez var, bez var. Ne diyeyim?
Bir dakika ya. Gel buraya gel. Gel lan.